Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu videoda e, Python'da fonksiyonlar özelliğini göstereceğim. Şimdi fonksiyonlar ne işe yarıyor? Fonksiyonlar sürekli olarak kullanacağımız kod satırlarını fonksiyonlar içine alıp istediğimiz zaman çağırıp çalıştırabiliyoruz. Yani ne demek istiyorum? Mesela basit bir matematiksel işlem yapacaksınız. Birçok yerde bu matematiksel işlemi tekrar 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 yazmak yerine bir kere fonksiyon oluşturup yazıyorsunuz ve daha sonra istediğiniz yerde bunu tekrar kullanabiliyorsunuz defalarca. Şimdi fonksiyon tanımlamak için ise def komutunu kullanıyorum. Şimdi bunu bir örnekle size göstermek istiyorum. Def komutunu yazdım. Daha sonra bir değişken atıyorum. Mesela selam dedim. Parantezi açtım, kapadım ve iki nokta üst üste koydum. Aşağı iniyorum. Print diyorum. Print dedikten sonra ekranda gözükmesini istediğim şeyi yazıyorum. Şimdi çalıştıracağım. Pardon. Çalışın. Ama hiçbir şey çıkmadı. Neden? Çünkü ben fonksiyonu çağırmadım aslında. Çıktı alacağım şeyi çağırdım e, print sayesinde ama daha fonksiyonu çağırmadım. Fonksiyonumuzu çağırıyorum. Atadığım o değişkeni bu şekilde yazıyorum. Gördüğünüz gibi bana ekran çıktığımı vermiş oldu. Şimdi bu e, örneğimi ben biraz geliştireyim. Mesela buraya ad diye bir parametre yazdım. Merhabanın yanına ise bu ad parametresini ekledim. Ee, daha sonra tabii ki ben buraya dışarıdan e, kullanıcıdan bir isim almak isteyeceğim. Bu şekilde oluşturalım bakalım. Yine adı diyelim. Eşittir. Dışarıdan almak istediğim için input'u kullanıyorum. Input bana ekranda da adınız nedir? Adınız desin. Bu şekilde yazın. Adınız diye bu şekilde belirledi. Ve buraya geliyorum. Adı diyorum. Bakalım ne çıkaracak karşıma. Gördüğünüz gibi benden e, veri almak istiyor. Ben buraya kendi ismimi yazdım. Enter diyorum. Merhaba Kübra dedi. Gördüğünüz gibi bu şekilde fonksiyonlarımı zenginleştirebilirim. Bir de sayısal bir işlem yapalım. Matematiksel bir işlem yapalım. Şimdi e, def komutumu topla dedim. Ve parantezimi açtım. İki nokta üst üste koydum. Buraya iki tane parametre yazacağım. Bir tanesi sayı bir, ikincisi sayı iki olarak parametrelerimi yazdım. Aşağı iniyorum. Diyorum ki print bu sayı bir ile sayı ikiyi, tabii ben sayı biri bir yazmadım. Hı. Sayı bir ile sayı iki. Aşağı iniyorum. Diyorum ki topla.
Çok pardon. Heh. Şimdi ben sayı bir ve sayı ikinin burada e, parametrelerini yazdım ama bunun bir sayısal karşılığı yok. O yüzden çağırdığım fonksiyonuma ben bunu atıyorum. Atıyorum seksen beş ile kırk iki sayısını atadım. Şimdi bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi benim için bunu topladı. Yani e, bunu çok farklı konumlara tabii ki de getirebilirsiniz. Çok farklı e, komutlarla e, sayısal işlemler yaptırabilirsiniz. Çok küçük kısa bir örnek. Sadece anlamanız için böyle bir basitten bir örnek vermek istedim. Bir de şunu silelim artık. Bir de recursive diye bir özelliğimiz var. Fonksiyon özelliği var. Bu fonksiyon ise öz yineleme anlamına gelmektedir. Fonksiyonun belirli kurallar çerçevesinde kendi kendini çalıştırıyor bu. Ne demek istiyorum? Mesela şu e, kodu bir inceleyelim. Fonksiyonumu alıştırdım. E, pardon, e, oluşturdum. Azalt olarak. Şimdi ben burada ne yapacağım? İlk başta ondan bahsedeyim. Python diye bir kelimesi var. Kelimemiz var. Bu kelimeyi teker teker azaltıyor. Python'dan başlıyor. N kalasıya kadar azalta azalta gidecek. Şimdi ilk önce nasıl olduğunu bir göstereyim. Çalıştıralım bunu. Şöyle kaldırayım. Bakın Python yazdı. Teker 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 e, azalttı. Nasıl yapmışız bunu? Görelim. Değişken atadık. Fonksiyonu oluşturduk. Daha sonra uzunluk if, if kullanarak eğer uzunluk birden küçük ise kendine tekrar et. Değilse azalt diye e, bu şekilde komutu verdik. Daha sonra ekran çıktısı olarak azalt, şuradaki verdiğimiz bu e, fonksiyonun komutunu kullandım ve içerisine yazılmasını istediğim, yani o kelimeyi yazdım. Buraya Python değil de yani her şeyi yazabiliriz. Kendi ismimi yazayım hadi. Tekrar çalıştırdım. Şöyle bir yukarı kaldırıyorum. Bakın Kübra, Übra, Bra, A, A. Yani bu şekilde ne yaptı? Teker teker azalttı ve bir tane kalasıya kadar. E, fonksiyonlar konusu da bu kadar. E, küçük küçük e, komutlarla, örneklerle konuyu anlatmak istedim. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.